Kocaeli'de yapılan short track milli takım kampını ziyaret eden Türkiye Buz Pateni Federasyonu Başkanı Gökhan Özdemir kahvaltılı bir basın toplantısıyla Kocaeli spor basınıyla bir araya geldi.
İzin aldım.
Basın toplantısı sonunda toplantıya katılan basın mensuplarına Türkiye Buz Federasyonu tarafından teşekkür plaketi verildi.
Bir dakika. Tamam.
Sağ ol başkanım. Başkanım
Başkanım buyurun.
Evet. Eksik olmayın, ayağınıza sağlık. Son bir tane var değil mi? Tahir'in yanına geçebilir miyim?
Mükemmel.
No.